Merhaba sevgili İşte İşimiz programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden İstanbul Sancaktepe'den devam ediyoruz. Yanımızda Galoon firmasının firma sahibi Bahri Borlu bulunuyor. Merhabalar Bahri Bey.
Merhabalar Gülay Hanım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz, hoş bulduk. Öncelikli olarak biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Firmamızın kurulumundan bahseder misiniz izleyenlerimize?
Firmamız gerçek gıda üzerinde, bal üzerinde çalışmalarını yapmakta ve başarmaktadır. Çok kaliteli ürünlerimizi devlet resmi kuruluşlarından yapılmaktadır.
Hı hı.
Artı Arıcılar Birliği, İl Tarım, araştırma olsun bütün resmi dairelere buradan şu anda teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet, tabii ki sizin tarım ve hayvancılıkla ilgili bir geçmişiniz olduğu için bu konuda tecrübeleriniz var. Tarım da kolay bir sektör değil.
Evet. Evet.
Ee, peki bu sektöre atılmak nereden aklınıza geldi?
Bugüne kadar e, ülkemizde çeşitli sahte ürünlerle uğraşıldı ve yapıldı. Biz bunları gerçeğe getirmeye bu şekilde çalışmalarımızla devam ettik.
Evet.
Ve bunda da başarılı olduk. Ürünümüz gerçekten kalitelidir.
Evet.
E, bütün resmi kuruluşlardan raporlarına varana kadar e, ürünümüzden
Evet.
gördüğünüz gibi tamamen saf, sıfır nokta otuz dört şeker, şeker hastası dahi yiyebilir.
Evet.
Ürünümüz tamamen e, devlet garantili ve kontrolü altında yapılmış ve bantla, bantlanmıştır.
Hı hı.
Tamamen orijinaldir. Kesinlikle hiç çekinmeye gerek yoktur.
Evet. Evet.
Sap, saplı.
Peki iyi bir bal nasıl anlarız? Bu konuda tecrübeli olduğunuz için sizlere soruyorum.
Evet. İyi balı nasıl anlarız? İyi bal akıcıdır.
Hı hı.
İyi bal kristalleşme yapar.
Evet, şurada da görmüş olduğunuz gibi. Evet.
Kristal, evet, soğuktan, evet, kristalleşme yapar.
Tabii bu görüntü bizi yanıltmasın, esasında bu balın iyi olduğunu gösteriyor. Hı hı.
Sıcağı gördüğü zaman eski haline alır.
Evet.
Ve akıcılığı ve görüyorsunuz burada bu şekilde gerçek balı görüyoruz.
Evet. Ve bu ballarınızın, evet buyurun.
Ve artı bu bal devlet tarafından raporlu şekilde analize gider. Profesörler bunun analizini yapar, raporunu verir. Bu şekilde daha garanti bir şekildir yani.
Evet, tabii uzmanlarımız, doktorlarımız artık diyor ki balı sofralarımızdan eksik etmeyin. Yani kahvaltıda olsun, işte ne bileyim hastalarımız oluyor, şeker hastaları tabii ki daha az yiyor ama kalp hastalarına kadar artık balı öneriyorlar. Bu konuda neler söylemek ister?
Gerçek bal bin bir derde devadır.
Evet.
Ama gerçek bal.
Hı hı. Katkı olmayacak, şeker katkısı asla olmayacak.
Kesinlikle. Bugün arı insanı soktuğu zaman neden ölüyor? İnsandaki mikrobu bala karıştırmasın diye. Japonlar dahi bunu yapıyor. Yanlış yaptığında hareketi yapıyor, kendini öldürüyor. Arı da bu şekilde bunlardan almıştır.
Evet.
Evet, farklı bir örnek oldu ama değişik bir örnek oldu.
Evet, insanlık için, yani üç kuruş kazanmak için bunun sahtelikleri gelecek nesiller için bir tehlikedir.
Evet. Evet. Evet.
Ondan dolayı biz gerçeğe yöneldik, gerçeği sunduk.
Evet, tabii bazı programlarda tabii şu anda isim vermiyoruz. Herkesin tabii bir değil ama artık o kadar ucuz e, fiyatlara bal satıyorlar ki onun bal olmadığı belli.
Evet, evet. Belli.
İnsanlar da diyor ki aman çok para vermeyeyim, işte balı o kadar veririm. Aslında çok yanlış bir şey.
Yanlış, yanlış bir ihtimal, ya üç lira fazla ver de sağlığından oynama.
Az yiyin belki, bir kavanoz alın ama sağlam yiyin. Evet. Tabii işte o çok önemli bir şey.
Bu. üç lira daha aşağı olmaz mı? Olur, al sana şeker.
Evet.
Yani değil.
Bal yemiş olmuyorsunuz ki, bildiğiniz şeker yani.
Burada insan kendi sağlığını tehlikeye atıyor.
Evet, bazen.
Bir, bir organ yapabilir misiniz? Alabilir misiniz? Değil.
Evet.
Ama bunu kendiniz öldürüyorsunuz.
Evet, çok ağır hastaların bile gerçek balla iyileştiğini tabii duyuyoruz.
Tabii.
Çünkü tabii ki mutlaka ilaçlarını kullanıyor, tedbirlerini alıyor ama tabii takviye olarak, hani takviye gıdalar diyoruz ya, buna ilaç değil ama takviye gıdalar olarak bal da tükettiği zaman gerçek balın şifa niyetine yendiğini de her yerde biliyoruz.
Tabii. Evet. Hı hı.
O yüzden ne diyoruz? Bal alırken gerçekten çok dikkat etmeliyiz. Yani ucuz olsun, bal yiyelim diye değil, kaliteli olsun, biraz fazla verelim ama sağlığımızla asla oynamayalım. Çünkü gerçekten sağlıklıyken bile sağlığımızı bozabiliriz, değil mi Bahri Bey?
Kendi ellerimizle bozuyoruz maalesef.
Evet.
Bozabiliriz.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Tam olarak
Yani Türkiye'nin her yerine veriyoruz. Aynı zamanda yurt dışına isteyenler olursa sipariş yoluyla Instagram adresiniz, adresiniz varsa söyleyebilirsiniz.
evet.
Size ulaşabilecekleri numara zaten ekranda yazacak efendim.
Evet. Hı hı.
Size ulaşmak isterlerse nasıl ulaşabilirler?
Bize ulaşabilmeleri kolaydır. Yerimiz Sancaktepe Sapa Tesisleri karşısı. E-mail adresimiz mrborlu et gmail nokta com.
Hı hı.
Galoon Tarım. Bu şekilde kolaylıkla ulaşılabilir.
Evet.
Google'dan ulaşılabilir.
Aynı zamanda ekranda yazacak olan telefon numarasından size sipariş verebilirler.
Telefon numaramızdan sipariş verebilirler. Bir türlü yönleri var yani.
Bir telefon kadar yakınız diyebilir miyiz kısaca?
Bir telefon kadar yakınız.
Evet.
Aynen öyle.
Vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz Bahri Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Tekrar ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz diyorum.
Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere İstanbul Sancaktepe'de bulunan Galoon Tarım'dan seslendik.